Karşınızdayım. Bugün Doors oynayacağız ama bitireceğiz. Belki de bitiririz yani, bilmiyorum. Ve arkadaşlar sizlere bir şey soracağım. Ee, ben artık figürü geçmeyi öğrendim. Eski bilmiyordum. Bir gün öğrendim nasıl figürle geçilir. Ben yeni öğrendim. Eğer figürlerle karşılaşırsa ben size öğretirim. Belki bilmeyenler vardır. Ve dört kişi girdik oyuna, evet. Mükemmel. Lan asansör başlamış lan. Lan bari bir şey anlaydım. Eee niye oyunda ses falan filan yok? Bir de ben az önce burada değil. Ses yok. Şöyle eğilirsem ses yok. Ses yok lan. Evet, Screech'i nasıl duyuyor abicim? Sessiz zor bitirme aga. Heh, tamam. Şimdi ses geldi. Ama şarkı benim sinirimi bozuyor. Yaşasın. Ya ses gitsin artık ya. Ha bir şey almıyorum almıyorum. Almaz olaydı. <laughs> Tamam şuradan gireceğiz, evet. Çekilin. Ee, korkmadım. Burada bugün bana Timothy gelme. Timothy geldi yani nefret. Zaten başarımını aldım, bir de bir daha geliyor. Gelin lan. Hayda. En boş geldi. Hayda. En boş git. En boş git. En boş git. Terliyorum ha. En boş geldi arkadaşlar. En boş geldi arkadaşlar. En boş. Gitti. En boşa geçtim ya arkadaşlar. Ben proyum tabi tabi tabi. Tabi ben proyum arkadaşlar. Tamam buradan gireceğiz. Buradan buradan. Gir gir gir. Vallahi bir şey olmuyor. Tabii. Benim kadar zekiler. Vallahi en boş ama nasıl geçtim.
Hadi siz gelin ya. Karanlıkta şey mi bulacağız? Siz bulun. Ha, tamam. Ambush'un geleceği zamanı. Vallahi her odayı karanlık yaptı maşallah. Ama herkes de geçmiş lan Ambush'u. Vallahi maşallah. Herkes de Ambush'u biliyormuş demek ki. Mumu alın. İstediğinizi alın. Alacağınız olsun, göreceğiniz olsun. Hadi bakalım. Abu. Tekrar ambush gelsin. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ice çıktı. Ee, birazcık onunla uğraştık o kadar. Hell yeah. Oğlum mumunuzu harcamayın Allah'ınızı seversiniz. Mum vallahi bize aşırı fazla yardımcı oluyor. Ayrıca doksanda. Bu arkadaşlar elinizde anahtar olmasa da bile sahte kapıda bu, eğer kapıyı açarsınız e, geliyor. Durun bekleyin. Sahte kapı galiba. Vallahi telaş yanıyorum ya. Telaşlandım. Timothy gelme. Şimdi oğlum bu videoda ne kadar güzel geçti ama. Şimdi bu video bayağı beğeni gelecek. Teşekkür ederim arkadaşlar, teşekkür ederim. Ben bu paralar sizin olsun alayım da evinizin konumuna gönderin bana, ben size parayı yollayayım. Korona korona geldi yaşıra. Raş Ankara'dan mı gelen abicim be? Ankara'dan geliyor. Bu risk gözlerim lan. Oha. Hay. Hay hay hay. Ben şu, ben şu adamı kovalayacağım. Bu adam güzel ışığı var. Daha doğrusu ben ışıksız da kullanırım da. Neyse. Kısmı. Arkadaşlar siz mi yaptınız ya? Bir Nisan şakası galiba. Şu adamı kovalayayım da normal olmaz. <laughs> Karanlıktan korkmuyorum arkadaşlar. <laughs> Çok komik. İşi bitti. Evet tamam. Yer ışığını kullandı. Herkes adamı kovalıyor. Sanki köprü. Seek'le göz kırpmama challenge. Aha! Artık Seek benim. <laughs> Çok güzel arkadaşlar ya. İşte Seek Zeyt. Sizi kovalıyor. Yüzde yüz sizden bile daha hızlıdır. O yüzden kaçma oranınız yüzde bir milyonda sıfır. <laughs> Arkadaşlar altıma sıçıyorum, çaktırmayın. Kamera sallanıyor. Kamera sallanıyor.
Kamera sallanıyor. Vallahi bastım, vallahi bastım. Oo, abu. Güzel yandım ama. Şimdi bu beni kızartacak sik. O bir kişi bizden öldü. Allah rahmet eylesin. Onun için El Fatiha okuyalım. Gelin beyler toplan. <laughs> Gel gel gel. Oh ama güzel zorlandım. Gerçekten yani yalan yok. Çerez, mayonez, patlıcan her şeydi. Boğa, boğa, nı, nı, dırı. Hayır. Bizim adam ölmüş arkadaşlar. Koş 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 koş. Şimdi eğer beni Screech bir korkusu. Aa gel gel gel. Kral gel. Gel gel gel. Işıkları yanıp söndü. Dikkatli olalım. Her yerde bir canavar saldırabilir. Sen oradan git. Gel. Burası senin iş. Screech daha karanlığa girmedim. Ne ara pıs dedin lan? Ee, evet arkadaşlar figürü öldüm evet. elli elli de bakın. Şöyle hatta bakın. Şurada figürü öldüm. elli de. Nasıl artık figür de bizi, bizi yedi. Ziyafet çekti bugün de. Figür. Neyse. Ne sesi birazcık açak. Şimdi koşalım. Yeni bir tane oda mı kursam lan ben acaba? Yok. Şimdi onlara gelmezler. Oyun yüklesin çünkü oyun iki sene falan yükleniyor. Dört kişi girdik arkadaşlar. Dört kişi doğursa geldik. Videoda varım oyun yüklenene kadar. Ee, kaldığımız yerden devam edeceğiz diye bakayım lan. Pıç burası simit var ne bakıyorsun? Allah Allah. Bir de ben de bir şey anlamadım. Hadi. Al. Adama sıkma. Al. Al. Anahtarı da alıyorsun. Her şeyini yapıyorsun. Okay brother. Hadi sizi mi bekleyeceğim be? Gelin. Vallahi diyorum iki saat sizi bekliyorum. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde öküzleri var. Mö diye ötermiş. Mö diye ötermiş. Pil var lan burada. Pil.
Na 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 na. Çiftliğinde öküzleri var. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Neyse, ağzımdan telif yiyen çocuk. Ondan sonra evdeki yapıyorlarmış gibi. Anahtarı buldum, çok şanslıyım ya. Hazır değil mi? Yanımdaydık. Nasıl ne bileyim. Tabii ya. Doors Pros olduğum için normal. Acaba neden beni kovalıyorlar? Acaba ben Doors Pros olduğum için olabilir mi? Neyse. Umarım bir yanına arkada kalıp dolap olmayarak ölme, ölmezsiniz. Ama az önce Ambush'u nasıl güzel geçtim. Sizin zaman beklemem bak bir daha. Hop. Toplayın her şeyi. Toplayın. Topla. Topla. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde. Ey, gözümün dibine gir. Gözümün dibine gir. Tamam mı? Ay, gözümün dibine gir, tamam mı? Gözümün dibine gir istiyorsan. Nedir ya? Yanlış anladım. Ali Baba'nın çiftliği var. Benim niye canım az? Aa, doğru. Şeye bastığımız için. Işıklar yanıp mı söndü? Rush bir gelse katliam edecek. Abi hayır. Gelin beylik, birazdan şimdi burada Rush geliyor. Gelin. Evet arkadaşlar, mola veriyoruz. Puzzle. Puzzle'larda çok iyiyimdir. Ama gerçek hayat puzzle'ları <laughs> hayır. Harbi onlar çok zor ya. Şu şunu mu? Tamam hadi hadi. Daha geçmeyeceğiz zaten. Ondan sonra yorumlarda kızan olacak. Okey. Elime şunu alıp gitsem mi? Seek'ten koşuyormuşum değil mi? Seek'i fırlatıyorum. Allah'ım Seek diye fırlatıyorum değil mi? Çok komik olurdu. Işıkların gidip söndü. Rush geldi, Rush gitti.
Bir sefer korktum ama. <laughs> Şey, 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 görmedim. Kız demeden ne geliyor he? İnanmış. İyi siz işkasınız. Hey Allah razı olsun, beni dinliyor bu kral. Senin için var ya sahte kapıyı bile girdim. Tamam bak giriyorum bak. Aa, burası paraları çaldı ev. Haç alacağım ben. Hadi ben kaçalım. Git, korkmuyorum artık senden, git. Küçük. Küçük şey seni. Dolaba girdi de adam korktu. Ha, tamam ben yaparım ben, sen git. Sonra sen git, bana ne olayı. <laughs> Kardeş gel sohbet edelim gel. Ya, nasıl gidiyor hayat, iyi mi? Ha? Arkanda kapı açıldı burada, haberin var mı? Ha, iyiyim iyiyim ha. Ee, bekleyelim hadi. Ha. Tamam, hoş geldin, ben de sohbet ediyorum arkadaşımla. <laughs> Sohbet dost. İyi, boş mu gelecek lan? Halt mı? Allah'tan bir Nisan oynamıyoruz. Kaç. Sahte gelin. Yanından Rush buraya açtı. Gel. Arkadaşlar bunlar da korkuyor ya. Ama korkusuzlar. Bir kere de korkusuz olun kardeşim. Pis deme. Pis demeden de gelir ha. Oğlum ağzımla pis dedim ya, gerçek sandım lan. Benden de var ya tam bir Screech olur ha. Pardon Screech. Screech kuzenim, sahte kapı arkadaşım. Nasıl benim arkadaşım oldu ya? Vallahi diyorum. <laughs> Her videoda da geliyorlar ikisi de. Kuzenim oldu. Evet, şu anda buraya bakıyoruz. Burada bakın sizin için bir şey deneyeyim mi? Bakın. Elimde anahtar yok mesela. Kapıyı açtım diyelim. Anahtar olduğu, yani bu olduğu zaman da sizi yiyebiliyor. Sahte kapı. Değil mi? Arkadaşlar burada şöyle de yapabiliriz belki de. Bunu şöyle bir şey getirebilir. Şöyle bug yaparak falan ne bileyim kapının arkasına bakabiliriz. Ve bu sayede orada canavar var mı yok mu? Bak onu da öğrenebiliriz ha. Zeyd oyunun bug'larını öğreniyor. Hocam Aykut uçuyor.
Ya ben hangi kapıya gireceğimizi unuttum da. Anahtar buradaymış. Madem buraya girdiniz o zaman niye şey? Beni bekleyin lan. Beklemeden ne geliyor? Karanlık mı? Karanlık benim işimdir. Ama arka, arkadaki adam da ama korkusuz olmuş. Olmamış. Hmm. Lan. Ben birine inandım, Rush gelecek mi? Ses kasıyorum şuradan. Rush bir anda gelip katliam yapıyormuş. Ha siktir ben ondan ondan. Bana verin lan. At onu, at onu. Cebinde ne var lan? Cebinde ne var lan? Dayıcım cebinden şıngırtı sesi geliyor, şıngırtı. Bak orada iki tane simit bir tane poğaça var. Görebiliyorum. Rush geliyor musun? Gelmiyor musun? Bir sefer geldi ama. Bir sefer geldi. Kardeşim öldü. Ama ölmemiş o şansına. Nasıl şanslıymış lan. Aferin. Yarın prolukta işte başla. Oo. Şimdi Screech'le Rush combo yapacak. Screech'le neydi lan onun diğer adı? Six Six'e. Na na na. Olay arkadaşlar bir şey göremiyorum da. Oha. Oyunun bug'ını buldum. Bana para verin. Bana para verin. Koşun. Allah. Yandı. Yanıyorsun Fuat abi. Yanımız o kadar da değil yani. Şimdi burada da araç gelecek. Hazır ol. Geliyor. Altıma geliyor lan. Hop, çok kolaydı. Oyun bana bu kadar kolay bir şey verin. Oğlum adamda lamba varmış. İyi önce. Pıs mı? Ne pıs? Ne pıs yokmuş. Dalga geçmiş. Allah artık korkmuyorum ben. Ha. E biz ne yapacağız?
Wii wii. Aha figür. Burada video uzun olabilir, evet. Şu saat bize bayağı lazım. Yani bu saat olmasa ancak figürü geçemezsiniz resmen. Gel. Eğilelim de şimdiden. Geliyor figür. Hiçbir zamanlar tanışmıyoruz figür. Çünkü yolda kaldım. Her zaman ölüp ölüp duruyorum lan. <laughs> Evet, figür beni mükemmel kombalayı kombalalıyla beni halt etti. Ne, tebrik ediyorum şeyi. Figürü gerçekten beni de öldürmeyi başardı yani. Aga figür tam geliyordu, dolaba giriyordum. Video yanlışlıkla kapattım. Videoyu yanlışlıkla kapattım anda bakın burada. Figür oradaydı. Ondan sonra ben şu dolaba girecektim, yetişemedim, direkt beni öldürdü. Neyse arkadaşlar, videoya like atıp abone olun. Yanına gidin aşağı. Orada bir şeyler var, onları yapın.
Mala bak.